Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Gökçeova Göleti'nde kuracağımız çadır kampı için kullandığımız yolun Köyceğiz ile Yayla Mahallesi arasındaki bölümünü izliyor olacaksınız. Bu videonun Köyceğiz Gökçeova Göleti rotasını kullanacaklara fikir oluşturacağını umuyorum. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum.
Good morning. Morning. Wow, we have lots of angels.
Dağlar var ya bu dağlar. Dağlar var ya bu dağlar. Gel dağlar.
Hız limitini aştın.
Bu kavşakta Yayla Mahallesi tabelasını göremediğimizden iki kavşak ileriden geri dönmek zorunda kaldık. Bu nedenle Muğla yönünden gelecekler için navigasyonu açmanızı öneririm.
Köyceğiz geçtikten sonra zaten de.
Hız limitini aştın.
Nerede?
Köyceğiz'in
Ne böyle be? İstanbul. Yakın bir yerden.
O şey kahvede oturduk ya, hatırlıyorsun.
Hı.
Orada o ağacın önünden gidiyordu, orada kahve var. Köşe başından görünüyor baksana.
Hız limitini aştın.
Tabela vardı orada ama küçük ne yaptık bilmiyorum tabelası.
Burası değil, bundan sonrası.
Bundan sonra.
Şurada bir sefer o değil. Bundan sonraki orada teyze herhalde.
Dışarıda mı oturdu burada?
Hayır. Berat'ı bekledik ya biz, kahve gibi bir yer vardı onun altında, büyük bir ağacın altında.
Hmm.
Hatırladın mı? Biz bu şeyin oradan aşağıya gittik, Berat'ı gelmedi.
Bakın. Muğla'nın bir şey.
Ha.
Önce gidiyor.
Hız limitini aştın.
Aslında ortada var oranın tabelası da ben kaçırdım ha.
Oturduğumuz yer işte. Evden sonra belli oldu. Burada ışıklar yapacağız. Şimdi.
Ne
Oraya
Bayağı bir şey
çıkış yok. Çıkış yok. Varsa
Şeyde var değil mi? Evet. Büyük mi alacak?
Eğilirsin. Gelirsin.
Sarılar. Biraz sarı var dedim. Sarı
Merak ettim şimdi.
Yok,
Geldim.
Başlıyor arkadaşlar. Virajlar başlıyor. Rahatlamıştır.
Bir derece düştü. Yani bir 6 derece kadar da 7-8 derece kadar da. İşte sona doğru kışın kar görünüyor.
Yani burada şu ağaçların kırması oluyor. Virajları da kaybediyor. Ama zaten var. Devam şöyle sonbahar. Sonbahar da güzel oluyor. Yayla köyü arası araba köyü. Değil mi? Değil mi? Bir dakika.
Sarı şey
Şeyde
Gözlerim
Şey.
Gözlerim.
Nereden geçiyor?
Videoyu buraya kadar keyifle izlediğinizi umuyorum. Eğer aşağıya bir beğeni bırakır ve bu video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız, beni ücretsiz olarak en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. Süper teşekkür satın alarak da kanalıma doğrudan destekleyebilirsiniz. Bu beni daha da mutlu eder. Diğer videolarımı görmek için lütfen kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hayal ettiğiniz hayatı yaşamanız dileğiyle. Yaşamın keyfini çıkarın.